Selam, ben Azra. Bugün günlerden altı Mart sanırım. Bugün e, bu biraz açık kaldığı için altı saat olmuş. Sanırım beş saat falan çalıştım. Aslında e, kayda değer hiçbir şey yapmadım sayılabilir. Ama bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bunu senin için çekiyorum Azra. Kendini görmek istemediğin şekilde görmen için çekiyorum. Bugün sabah kalktım. Yani dinlemek zorunda değilsiniz bu arada. Biraz kendime, kendime anlatacak olacağım çünkü. Sabah kalktığımda aslında direkt kalkacaktım fakat kalkmak istemedim gibi oldu. Yine de kalktım. Sabah kalktığımda elektrokimya sorularımı çözdüm. Ondan sonra iki test çözebildim sadece. İki testim kaldı ve bir iki saat falan geçti sanırım. Bazen zorlandığımda veya yapmak istemediğimde e, üşeniyorum. Üşendiğim üzere baştan savma bir şekilde çözmeye dönüyor. Ama bu sefer herhangi bir geliştirici bir adım olmuyor bu yaptığım. Yani çözdün, tamam bu bugün bunun yapacaktım. Tikini at, devam. Böyle olursa nasıl gelişebilirim? Gelişemem. O yüzden buna dikkat et. Lütfen test belirlediysen buna riayet et. Kararlılık göster. Çünkü diğer türlüsü olmaz. Ondan sonra biraz bunu böyle yaptığıma canım sıkıldı. Bunu geçtim. Matematik denemesine geçtim. Evet, böyle o önemli değil fazla. Ve bunu da yarısına kadar çözdüm. Çok fena uykum geldi. Hani böyle ayılıp bayılıyordum yani. Resmen. Ondan sonra ben de bıraktım. Yani tam şurada, şurada falan bıraktım. Ee, ders çalışıyorduk arkadaşlarla. Ben bıraktım, çıktım. Dedim birkaç belki bahane muhtemelen. İşim var. Ee, işim yani bir işim vardı sadece. Mesela onu yapıp gelebilirdim. Ama hani böyle şey olur ya, of çok kararsızlık yaptım, böyle hiç hoşuma gitmiyor falan. Ee, o yapıp aslında oyalandım yani. Onu düşünmek yerine evet rahatsız oldum. Evet hoşuma gitmedi baştan savma yapmam ama o zaman bir sonraki görevini yapmana geçmen lazım. Yani bunu yapamadım, o zaman hepsini yapamayacağım. Veya da of ben hep böyle yapıyorum, bir sonrakini de böyle yapacağım. Hayır yani o zaman sen bunu yapamadığın için bundan bir ders çıkarman lazım. Ne yapman gerektiğini anlaman lazım.
Ondan sonra öğlene vaktine doğru bunu e, bitirdim. Biraz yarım oldu, yani yarım bölündü. Yani demem o ki kendini birden soyutluyorsun. Yani diyorsun ki of çok böyle hiç hoş olmadı. Ben kendi başıma şimdi bir şeyler yapmaya çalışayım vesaire. Mesela arkadaşlarla çalışıyorduk. Çıkmayabilirdim. Çıkmamam gerekirdi. Çünkü kendini hemen soyutla ve de ki benim sıkın, sıkıntılıyım, işte kendim halledeceğim. Yani evet, en sonunda tabii ki biz hallediyoruz ama bunun için bahane üretmemek lazım. Senden kararlılık bekliyorum. Her zaman bekliyorum. Kararlı biri olduğunu biliyorum. Ve beklemeye devam ediyorum. Çünkü ben sana güveniyorum, ben sana inanıyorum. Bu yüzden iyi olman gerekiyor. Çünkü iyi işler yapmak istiyorsun. Bunu ben istemiyorum değil. <laughs> Ben istiyorum, sen istiyorsun. Sonra analitik çözdüm. Böyle biraz. Mesela, ha mesela bak. beş tane test var. Dedim ki ben bunları çözeyim bir şekilde. Evet aslında hani vakit alıcı bir şey. Ben de biliyorum ve ben bunları bir buçuk iki saatlik periyot olarak yazıyorum. Ama mesela diyorum ki bu kadar testi şimdi kim çözecek? E kim çözecek? Sen çözeceksin. Bir şeyleri bitirmek istiyorsun. Hem, hem de diyorsun ki şimdi bunlar çok vakit alacak. Tamam o zaman belirlediğin vakitte hepsini ne kadar çözebiliyorsan o kadar çöz, kalanını o zaman sonra çözersin. Veya dersin ki ben bu kadar saatte gerçekten verimli ve kendime odakladığım takdirde şu kadar test çözebiliyorum. O zaman bir sonraki periyoduma böyle ayarlayayım. Hani ders çıkarmak kolay. Ben sana bunu diyorum. Ve gerçekten yarın yapacağın işleri düzgün yapmanı umuyorum. Ve ben inanıyorum. Kararlılığına da inanıyorum, sana da inanıyorum. Mesela yarın ne yapacağına bakalım. Yarın demişiz ki Azra Hanım, organik kimya soru. Mesela Aydın'dan onu çözeceğim. Ben iki saat kadar, bir buçuk saatlik açarız. Mesela onu da çok şey yapmadım, hani şunları bitireyim diye. Baştan ilerleyeyim şeklinde dedim. Ondan sonra Türkçe denemesi, kimya denemesi, tamam. Başka ne demişiz? Basit makineler soru. Mesela basit makineleri çözerken yarın olası senaryoyu önümüze koyalım bir. Muhtemel zorlanacağım. Ve diyeceğim ki ben bu kadar testi çözemeyeceğim şimdi. O zaman şimdiden yarınki Azra'ya bir tavsiye. O konu çalıştığımız kitaptan biraz okuyacaksın.
Yani notlar çıkarmıştık ya, çözerken bakacaksın ve çözebildiğin kadar çözeceksin. Tamam, belki hepsini çözemedin ama devam edeceksin. Belki beş test koydun, üçünü çözdün. Hadi ikisini çözdün ama belki de gerçekten verimli çözdün. Yani önemli olan bu. Sen kendi kararlılığını bozmadan, kendine sevmeyeceğin hareketler yapmadan çalışman lazım. Mesela bugünkü günümden ötürü kendimin hiç hoşlanmadığım bir tarafı. Yani kendini görmek istemediğin şekilde görmemeye çalışmay- çalışmak oluyor bu. Ondan sonra yarın başka analitik geometri soru var. Onda da yine beş test koymuştum. Perşembe, cuma olarak ayırmıştım. Mesela yarın bakacağım. Cuma için koyduğum o beş testten gerçekten e, odaklandığımda ne kadar çözebileceğim? Hani hepsini çözmek zorundayım değil de yarın mesela buna bakacağım. Ben bir buçuk saat içinde ne kadar test çözebiliyorum ama gerçekten bakarak ne kadar çözebiliyorum. Bunu yarın yapacağız. Daha not alalım. Gözlemle. Onun haricinde basit, e, basit değil pardon, bitkisel hormon soru var. Biyolojide sıkıntı yok zaten. Biyolojide sıkıntımız olmuyor. Onu yaparım. E, ve de sos deneme, fen deneme. Deneme çözmek kolay zaten. Ha bir de mesela yarın A Y T matematik denemesi var ilk defa. E, onları, onu da çözerim. Bakalım ne kadar yapabilirsem artık. Ha bir de bir mevzu daha, denemeler. Yani mesela bu çarşamba bir hocayla görüştüm. Birlikte soru çözümlerine baktık, denemeleri. Onları bitireceğim. Yani o denemelerin analizi benim için önemli. Hani T Y T'ye geçtim. Yine o da önemli tabii. A Y T'de yani sen A Y T'de netlerini daha iyi çıkarman gerekiyor. Bir yapıyorsun mesela o son yaptığım kaç geldi? kırk bir geldi. Hani yapmak istediğin net çok daha fazla. Gitmek istediğin yer çok daha iyi. Ve diyorum ki hani neden yapamıyorsun sen? Hani uzun zamandır hep emek veren birisin. Potansiyeli olacak birisin. Çalışabilen birisin. İradesi olan birisin. Ben sana senin özelliklerine inanıyorum yani. Olgun oluşuna veya kişiliğini iyi geliştirmiş oluşuna, iradeli oluşuna, kararlı oluşuna tebrik ediyorum ve daha çok, daha çok üstüne düşmeni bekliyorum. İnanıyorum. Son zamanlar daha çok koşmamın gerekeceği zamanlar.
Daha çok koşacağım, daha çok gelişeceğim. Her zaman böyle olacak hayatta. Şu andan ibaret değil tabii. Bu bir maraton olduğu için biraz öyle. Son yüz koşusu falan. Ama her daim sana ve iradene güveniyor olacağım doktor hanım. Doktor Azra Hanım. Sen de bana güvendiğini biliyorum. İleride açıp bu videoya baktığında umarım bir gülümsersin. Başardık diye sevinirsin. Çünkü hep yapıyoruz böyle şeyleri. <laughs> İyi olacak. İyi olacak. Hedeflerinizi hatırlayınız. Size güveniyorum Azra Hanım. Bence siz de bana güvenin. O yüzden çalışmaya devam. Yakınmak yok. Sadece kendimize ufak çaplı konuşma. on dakika, on dakika birileri izlemez muhtemelen ama e, daha çok zaten sizinle konuşmak istedim Azra Hanım. <laughs> E, hoşça kalınız. İyi geceler dilerim. İyi çalışmalar dilerim. Ben size inanıyorum. İyi olacak. Devam. Her daim devam.